Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle hoş geldiniz. Ben Enes yine arkadaşlar. Bugün Minecraft arkadaşlar hiç görmediğiniz bir şey yapacağız. Arkadaşlar hani Minecraft'tan diyorlar ki hep koyunları görünmez hani şey yapıyorlar. Hani hep koyunları rekli yapıyorlar arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft koyunları rekli yapılır bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak arkadaşlar gidiyorsunuz. Bir tane örs alıyorsunuz arkadaşlar. Örs neredeydi? Aha, tamam. Arkadaşlar ondan sonra isim etiketi alıyorsunuz. Bir tane koyun alıyorsunuz arkadaşlar. Sadece koyun arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Hemen bir tane koyunumuzu alalım. Arkadaşlar isim etiketine şunu yazacaksınız. Bakın şuna. Bunu sileceksiniz arkadaşlar. Gideceksiniz. J, J harfini koyacaksınız. Yani E ve de B arkadaşlar. J yazacaksınız. Ondan sonra bu işareti koyuyorsunuz. İleri diyorsunuz arkadaşlar. İleri deyince bu yapacaksınız. Bakın şurada koyun var. Bunu direkt yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben elimi eli gizli yaptım. Şimdi bir koyabilsem bu koyunu, aha koydum. İşte, işte böyle olacak sizlere. Şu koyunu öldüreyim. Bakın inanmıyorsanız bakın. Arkadaşlar bakın da görün. Şu anda ismi tam koyamadım. Tada arkadaşlar. İsim etiketinden işte böyle yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama Herobrine'ım ha. Baksana kaç et çıkarttım setim sayesinde. Neyse arkadaşlar. Bakın burada da atçık var bu arada. Şu atı öldüreyim de. Hop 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 hop. Öldüreyim yine de. Allah Allah Allah. Öldü. Tamam öldü. Arkadaşlar istediğiniz kadar renk yapabilirsiniz. Bu en rengi dönüşecek arkadaşlar. Bakın. En rengi dönüşür. Ama öldürünce yine de Allah şey çıkar. Allah böyle şey. Normal beyaz gün. Sakın böyle beyaza düşünce çıkmaz, çıkar demeyin. Bir saniye. Arkadaşlar geri döndük. Şimdi size nasıl koyun ters olunur bunu öğreteceğim. Arkadaşlar bir tane örs alıyorsunuz. Bir saat isim etiketi. İsim etiketini bu sefer değiştiriyoruz. Arkadaşlar ama büyük harfli olacak. Arkadaşlar bir tane G harfi koyacaksınız. Büyük harf olacak ama. G harfini göremiyorum hadi. Ha. Guru yazacaksınız arkadaşlar. Guru. Arkadaşlar ileri diyorsunuz. Bir tane koyun koyuyorsunuz. Bu isim veriyorsunuz arkadaşlar. İşte ters koyun. Arkadaşlar böyle sanki şeytanlık ha. Ama değil aslında. Gerçek dünyada oluyor. Arkadaşlar işte böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım da bakın. Bakın arkadaşlar. Gel, gerçekçi ters koyun şakası yaparsınız. Bu nasıl ters oldu yahu dersiniz. Ben sihirbazım, iyi Minecraft'ta kandırırsınız. <laughs> İsim sayesinde. Ondan sonra da gerçeğini söylersiniz. Nasıl?
Bence güzel bir şaka. Ve de renkli koyun ben yaptım diyersiniz. İsim falan vermedim, kendisi çıktı diyersiniz arkadaşlar. Böyle troll yaparsınız Minecraft'ta birbirinizi görerek. Hani Minecraft'ta birbirinizi görerek video çekmiştik. Minecraft'la Minecraft'ta. Evin daha yarısını yapamadık. Bunun videosunu çekmeyeceğiz. Ama arkadaşım Yusuf gelirse yapacağız yine arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Ekran, sahne ve sonuna iki tane video çıktı. Bunlara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve bye bye. Na, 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 na.